Kampımız otuz üçüncü gününde ikinci yeni sonrası toplumcu gerçekçi şiir. Aslında biz buna altmış sonrası toplumcu gerçekçi şiir de diyebiliriz. Çok uzun bir video olmayacak. Sana göstermek istediğim bazı önemli sanatçılar var. Aşağıdan like atıyorsun, videoya abone oluyorsun. Geçen bir istatistiklere baktım, YouTube stüdyoyu açtım, şok oldum. Kampı izleyenlerle abone olanlar arada böyle dağlar kadar fark var. E abi kampı izliyorsan şuradan bir abone ol. Yani paran gitmez, canın gitmez, zamanın gitmez. Aksine Emek abin bir de mutlu olur. Yani o açıdan bakmak lazım. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Bakalım altmış sonrası, ikinci yeni sonrası toplumcu gerçekçi sanatçılar kimler? Bu nasıl bir edebiyat? Hemen öğrenelim. Başladım. Geldim gülüm. altmış sonrası toplumcu şiir, ikinci yeni sonrası toplumcu şiir. Karşımıza hangi sanatçılar çıkıyor? Ceyhun Atuf Kansu, Metin Eloğlu, Gülten Akın, Kemal Özer, Özdemir İnce, Eray Canberk, Atol Behramoğlu, Süreyya Berfe, Refik Durbaş, İsmet Özel. Bak İsmet Özel'in üstünde duracağız. Özkan Mert, Ahmet Telli, Nihat Behram, Özdemir İnce, Can Yücel, Metin Eloğlu, Şükrü Erbaş. Peki bu sanatçıların ortak özelliği neymiş abi? İkinci yeni şiirini toplumsal sorunlara duyarsız kaldığı için eleştirmişler. Bu sanatçılar toplumcu ve devrimci sanatı savunmuşlar. altmış sonrası toplumcu şiir yazan başlıca sanatçılar, şairler az önce Emek abinin saydığı şu isimler. Peki biz kimle başlıyoruz? Az önce de söyledim, üstünde duracağız. İsmet Özel. Gerçekten çok önemli bir sanatçıdır. Emek abinin favori sanatçılarından biridir. Üniversite yıllarında dönemin usta şairleri olan Edip Cansever, Cemal Süreyya gibi ikinci yenicilerin etkisinde şiire başlamıştır. Kısa zaman sonra toplumcu gerçekçi anlayışa yönelmiş, Atol Behramoğlu ile birlikte Halkın Dostları adlı dergiyi çıkartmışlar ve bu dergide ikinci yeninin toplumdan uzak şiir anlayışına karşı çıkmışlar. O zaman bir yerde Halkın Dostları dergisi gördün, aklına kim gelecek? İsmet Özel ve Atol Behramoğlu. Şuraya yıldızı koydum, tamam mı? bin dokuz yüz yetmiş üçte Diriliş'te yayımlanan Amentu adlı şiiriyle bu kez toplumcu gerçekçilikten uzaklaşıp İslami mistik bir söyleme yönelmiş. Bu dönüşümü yansıtan şiirleri bin dokuz yüz yetmiş beşte Cinayetler kitabında bir araya getirildi. O zaman bir yerde Cinayetler kitabı gördün, yine aklına kim geliyor? İsmet Özel. Amentü şiiri gördün, İsmet Özel. Bak adım adım gidiyoruz, yavaş yavaş gidiyoruz. Sınavda karşımıza çıkabilecek önemli bir sanatçı. Şiirlerinin içeriği ve amacı değişse de İsmet Özel şiiri savunduğu ideolojiler için bir propaganda aracına dönüştürmemiş, şiir dilini her şeyin üzerinde tutmuştur. Yabancılaşma, başkaldırı, anlaşılmazlık, özgürlük şiirlerinde değindiği temalardır. İlk şiirlerinden itibaren kendine özgü bir imge dünyası olan şairin öfkeli, isyancı, savaşçı tavrı şiirlerine de yansımıştır. Şiir, siyaset ve din üzerine düşüncelerini dile getirdiği birçok deneme yazmıştır. Şiir okuma kılavuzu şiirle ilgili görüşlerini ortaya koyduğu eseridir. O zaman şiir okuma kılavuzu gördün, yine aklına kim gelecek? İsmet Özel. Onun efsaneleşmiş birçok şiiri vardır. Mesela Amentü, Mataramda tuzlu su, mazot, münacat, çok güzel. Bir Yusuf masalı, altını çizdim önemli. Evet isyan, altını çizdim önemli. İçimden şu zalim şüpheyi kaldır. Ya sen gel ya beni oraya aldır. Kanla kirlenmiş evrak, yıkılma sakın, akla karşı tezler. Mataramda tuzlu su, amentü, mazot, münacat, bir Yusuf masalı, evet isyan, bunlar çok önemlidir. Şimdi kitaplarına bakalım. Geceleyin bir koşu önemli. Evet isyan önemli. Cinayetler kitabı önemli. Celladıma gülümserken önemli. Şiir kitabı bil kardeşim. Sonra Erbain var, aklında kalsın. Bir Yusuf masalı aklında kalsın. Of Not Being a Jew aklında kalsın. Bak zaten bunu unutamazsın. Bir de şu şiir okuma kılavuzunu bil kardeşim, aklında kalsın. Emek abin İsmet Özel'le ilgili bir soru sorsa hangi eserleri kullanır? Geceleyin bir koşu, Evet İsyan, Cinayetler kitabı, Celladıma gülümserken, Erbain, Bir Yusuf masalı, Of Not Being a Jew. Bunları kullanırım. Yani şu yıldız koyduklarımla gerçekten çok güzel soru yazarım sana. Tamam abi, hadi bir örneğini göster o zaman. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarında sosyalist dünya görüşünün etkisiyle şiirler yazmaya başlayan nokta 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 Evet İsyan ve Cinayetler Kitabı adlı eserlerindeki şiirlerinde siyasi mücadelelerin görünümlerini yansıtmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra siyasi görüşlerinde köklü bir değişim yaşayan şair, Amentu adlı şiiriyle bu kez toplumcu gerçekçilikten uzaklaşıp İslami mistik bir söyleme yönelmiştir. Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Amentu şiiri, abi kimi işaretleyeceğim? İsmet Özel. Bu dizelerde dile getirilenler, aha şu kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan, halksa kalam onu kalana kılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü, çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Abi kavganın göbeği diyor. Boşanır damarlarıma kahraman gürültüsü diyor. Halksa kalam onu kala kılan benim diyor. Bana ne çerilerden, kullardan, işte padişahtan falan diyor. Adam halkçıyım diyor. Toplumu düşünüyorum diyor. O zaman burada halkçılık var mı? Var. Kentsel sorunlar, mücadele. Bir kere tasavvuf yok. İçinde bir olanları mutlaka elemelisin. İçinde üç olmayanları da mutlaka elemelisin. Burada kentsel sorunlarla ilgili bir şey de yok ama mücadele var. Ne diyor? Ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Kırbaçlayarak büyüttüğüm, yani mücadeleye vurgu yapıyor değil mi? O zaman iki üç olacak. C şıkkını işaretle. Geldim Ataol Behramoğlu'na. Şair İsmet Özel'le Halkın Dostları, kardeşi Nihat Behram'la Militan dergisini çıkarttı. O zaman Militan dergisini Nihat Behram'la, Halkın Dostları dergisini de İsmet Özel'le çıkartan kimmiş? Ataol Behramoğlu'ymuş. Bak çok güzel bir sınav sorusu kalıbı olabilir.
Marksist kuramın şekillendirdiği bir dünya görüşünün savunucusu olarak özellikle bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında yazdığı şiirlerde toplumcu gerçekçi bir tavır sergilemiştir. Hayatı boyunca siyasi eylemlerin içinde olan şair, şiirlerinde somut, akıcı, nesnel bir dille haksızlıkları, sömürülenleri, ezilenleri anlatan şiirler yazmıştır. Bir Gün Mutlaka adlı şiiri onun toplumcu gerçekçi yönünü yansıtan beyanname niteliği taşır. Nazım Hikmet'in Güzel Günler Göreceğiz şiirindeki gibi umut ve direnme temalı bir şiirdir. O zaman Bir Gün Mutlaka kimin? Atol Behramoğlu. Bir gün mutlaka. Aşk iki kişiliktir. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Bu aşk burada biter. Yıkılma sakın. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Yıldız koyduklarım çok önemli. Bir Ermeni general. Bir gün mutlaka. Yolculuk, özlem, cesaret ve kavga şiirleri. Ne yağmur ne şiirler. Kuşatmada. Mustafa Suphi Destanı. Dörtlükler. İyi bir yurttaş aranıyor. Aha bak, iyi bir yurttaş aranıyor. Aklımda. Eski Nisan, Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Aklında kalsın. Kızıma mektuplar, aklında kalsın. Bebeklerin ulusu yok, aklında kalsın. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var, aklında kalsın. Sonra sevgilimsin, aşk iki kişiliktir, bak aklında kalsın. Yeni aşka gazel, iki ağıt, beyaz ipek gibi yağdı kar, okyanusta ilk karşılaşma, hayata uzun veda. Şu altını çizdiklerimi bil kardeşim. Bak bunlar, şu yıldız koyduklarım sınavda böyle karşına gelebilir. Tamam mı? Özellikle bak bebeklerin ulusu yok, bir Ermeni general, bir gün mutlaka, yolculuk, özlem, cesaret ve kavga şiirleri, aşk iki kişiliktir. Tamam mı? Kızıma mektuplar. Mesela iyi bir yurttaş aranıyor. Bak bunlar sınavda soru bankalarında göreceğin eserler. Geldim Süreyya Berfe. Şiir hayatına ikinci yeni akımının etkisiyle başladığından ilk şiirlerinde soyutlamaya başvurmuştur. bin dokuz yüz altmış altıdan sonra halk şiir geleneğinin zengin kaynağından beslenen yeni bir şiir dili kurmanın olanaklarını arayarak altmış kuşağının toplumcu şairlerinden olmuştur. Yalın ve sade bir söyleyişe sahiptir. Gün ola işaretle, savrulan işaretle, hayat ile şiir işaretle, ufkun dışında şiir çalışmaları, ruhumun, kalfa, nabiga, bak şu nabigayı işaretle. Seni seviyorum, eksik alfabe, çıkrık, seferis ve üvez. Tamam, seferis ve üvez işaretle. Foklar söyledi, ben yazdım, işaretle. Ama gün ola savrulan bu ikisini daha çok önemsiyorum. Aklında kalsın. Nabiga, bu da böyle aklında kalsın. Tamam, geçiyorum. Geldim Ceyhun Atuf Kansu. Dünyanın Bütün Çiçekleri diye bir şiiri var. Çok önemlidir. Rahmetli olan, şehit olan bir öğretmen anlatılıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ortaya çıkan memleket edebiyatı geleneğini bağımsız bir şekilde sürdüren Ceyhun Atuf Kansu, bin dokuz yüz kırk beşten sonra toplumcu gerçekçi şairler kuşağı arasına katılmıştır. Bir köy öğretmeninin üzerine okulun duvarının çökmesi sonucu ağır yaralanması ve ölüm döşeğindeyken yaşadıklarını, hissettiklerini anlatan Dünyanın Bütün Çiçekleri şiiri efsaneleşmiştir. Tamam, eserlere bakalım. Bir çocuk bahçesinde, bağ bozumu sofrası, çocuklar gemisi, yanık hava, Haziran defteri, yurdumdan, Bağımsızlık Gülü, bak Bağımsızlık Gülü önemli. Sakarya Meydan Savaşı, Buğday, Kadın, Gül ve Gökyüzü, tüm şiirler. Bir çocuk bahçesinde bağ bozumu sofrası, Çocuklar Gemisi, Yanık Hava, Sakarya Meydan Savaşı, Buğday, Kadın, Gül ve Gökyüzü. Bunlar aklında kalabilir. Dünyanın bütün çiçekleri aklında kalsın, tamam. Geldim Refik Durbaş. Şiirlerinde kenar mahalle insanının, işçi kızların, mahkumların duygu ve düşüncelerini yansıttı. Günlük konuşma dilini şiirin dili olarak kullanmış fakat bazen günlük hayatta kullanılmayan eski kelimelere de şiirlerinde yer vermiş. Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, Çırak Aranıyor, ikinci baskı Çaylar Şirket'ten. Emek abin yıldızı koysun, Çırak Aranıyor, ee, Çaylar Şirket'ten, Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, İkinci baskı. Hepsi önemli. Özellikle Çırak Aranıyor, Kuş Tufanı, Çaylar Şirket'ten. Hani böyle ilk önce yıldız koyduklarım genelde kitaplarda çıkan. Aslında Kalbim Dinamit Kutusu Ahmet Arif'in e, ikinci şiir kitabı için düşündüğü isimdir. Fakat Refik Durbaş'la yaptığı bu röportajın ismi olmuş. Tamam mı? Kalbim Dinamit Kutusu. Bu da aklında kalsın. Abi Refik Durbaş'ın şiirleri Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, Çırak Aranıyor, ikinci baskı Çaylar Şirket'ten. Geldim son sanatçımıza Gülten Akın. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar genelde bireyci, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra genelde toplumcu bir anlayışla şiir yazdı. Kentleşmeyle birlikte ortaya çıkan göç ve gecekondulaşma gibi temalar üzerinde de durdu. Hem Anadolu'daki hem de büyük kentlerdeki ezilen halkın sorunlarını kadın duyarlılığıyla dile getirmiştir. Şiirlerinde büyük ölçüde halk kültüründen, özellikle halk türkülerinden ve destanlardan yararlanmıştır. Bakıyoruz eserlerine: Rüzgar Saati, Kestim Kara Saçlarımı, Sığda, Kırmızı Karanfil, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı, Ağıtlar ve Türküler, Seyran Destanı, İlahiler, Sevda Kalıcıdır, Sessiz Arka Bahçeler, Uzak Bir Kıyıda. Düz yazısı var, şiiri düzde kuşatmak, bir de kırk iki gün. Abi yıldız koy, Rüzgar Saati, Kestim Kara Saçlarımı, Sığda, Kırmızı Karanfil, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı, Bil, Ağıtlar ve Türküler, tamam, Seyran Destanı. Herhalde bunları bilsen sınavda Gülten Akın'la ilgili çıkan bir soruyu yaparsın gibi geliyor. Bu parçada dizelerine yer verilen şairin bağlı olduğu şiir anlayışı aşağıdakilerden hangisidir?
yirminci asır dört kanatlı bir teyyareden mendil salladı bize. Yakasında kapitalizm açıldı kabak çiçeği gibi. Abi kapitalizm falan diyor. O zaman bu adam böyle ekonomiyle ilgili fikirleri olan halkçı bir adam değil mi? Baktığım zaman ikinci yeni, memleketçi, birinci yeni, dini mistik, bunların hepsi bize çok uzak. Cevabımız ne olmalı? Toplumcu gerçekçi. Ataol Behramoğlu'na ait dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Tamam. Bir gün mutlaka yeneceğiz. Bunu söyleyeceğiz bin defa. Sonra bin defa daha, sonra bin defa daha çoğaltacağız marşlarla. Ben ve sevgilim ve arkadaşlar yürüyeceğiz bulvarda. Yürüyeceğiz yeniden yaratılmanın coşkusuyla, yürüyeceğiz çoğala çoğala. Şiirde içeriği değil şekli önemseme. Hayır abi, burada şekil değil içerik önemsenmiş. Zaten baktığın zaman serbest ölçüyle yazılmış. O zaman A şıkkı bir dursun. Yaşama coşkusu ve devrimci heyecan var. Ortak hareket etme eylem çağrısı var. Ben sevgilim ve arkadaşlar yürüyeceğiz diyor, değil mi? Yürüyeceğiz yeniden yaratılmanın coşkusuyla. Bak buradan B şıkkına, şuradan C şıkkına ulaşabilirim. Kendini toplumun sözcüsü görme. Evet, bunu söyleyeceğiz bin defa falan diyor. Slogan üslubuyla kalabalıkları çağırma. Evet, yürüyeceğiz çoğala çoğala diyor. Demek ki kalabalıklar çağrılıyor. Olur abi, cevabımız neymiş? Adana. Gülüm seni tebrik ediyorum. otuz üçüncü günü de burada bitirdik. Haydi gel Emek abin senle güzel bir vedalaşsın. Bir sonraki dersimizde seksen sonrası şiire geçeceğiz. Artık yavaş yavaş Cumhuriyet dönemindeki şiiri bitiriyoruz. Diğer türlere başlayabiliriz. Aşağıdan abone olmayı, video ile ilgili, dersle ilgili bir fikrin varsa yorum yapmayı, en önemlisi bir de like atmayı unutma. Anlaştık mı? Anlaştık. Bir sonraki günde görüşürüz. Allah'a emanet ol. Seni çok sevdiğimi de unutma. Bay bay.